Evet, enerjim düşmüş bir şekilde geldim. Çünkü bu üçüncü denemem. TikTok niye böyle yapıyor anlamıyorum yani, videoyu üçüncü kaydedişim, sinir olmaya başladım artık. Normal olarak. Yapma canım TikTokçum böyle salak saçma işler. Çek videonu geç. Neyse. Şimdi ben geldim. Alışveriş videosu ile geldim. Kozmetik alışverişi ama çok o kozmetik değil. Kişisel bakım yine. Neyse arkadaşlar, önce kolonyamız. En sevdiğim çiçeksi koku. Gerçekten şu an enerjim çok düştü ve kendimi de kötü hissediyorum. Neyse ama devam edelim. Bu kolonyanın kokusuna bayılıyorum. Parfümden bir farkı yok benim için. Çiçeksi ve çok güzel kokuyor. Sürekli kullanırım. Şöyle bir çift fazla şey, aynen fön sütü. Şöyle bir makyaj temizleyici bu ve benim bunun turuncusu favorim. Kokusal olarak da. Şöyle bir Otaca'nın yüz kremi, bunu denemedim. Denemeyi de çok merak ediyorum. Yani istiyorum. Heyecanlıyım yani de 10 tane cümle <laughs> delireceğim. Neyse. Bir içerik üreticisinde görmüştüm. İçeriği temiz diyordu ve Otaca'nın içeriği, yani zaten içeriği temiz olduğunu bildiğimiz için merakla deneyeceğim. Şimdi 101'den bunları aldım. Onları göstermem gerek arkadaşlar. Bakın. Şimdi şöyle iki tane bir aldık. Tamam mı? Şunu denedim. Güzeldi. Ama ben size bunlarla güzel bir makyaj videosu çekerim bence. Hak ediyorsunuz. Bu ürünler de hak ediyor gibi. Fiyat performansa benziyor. Kesinlikle çekmem gerek. Şu an çekemiyorum çünkü 10 gün boyunca makyaj yapmam yasak. Cilt bakımı yaptırdım. O yüzden 10 gün boyunca makyaj sıfır. O yüzden bugün de filtrenin arkasına sığındım ki normalde böyle şeyler yapmam. Kendi güzelliğimle güzelliğim derim ama bugün açık filtreye sığınmış alay ederim. <laughs> Yasak ama ne yapayım. Neyse, şöyle bir highlighter. Bunu da denemem gereken konular var. Denedim hafiften. Güzel bu arada. Şöyle bir rimel. L'Oreal'in. Kırmızı lip gloss. Mat ruj olarak aldığım lip gloss. Ve şöyle lipstick formunda iki tane ruj ve tonları tam benlik. Bunları kesinlikle denemem gerek. Bakalım, çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak ama fiyatı çok uygundu yani. Söyleyeyim size. Neyse, maskeleri göstereyim size. Bir tane maske aldım. Aldım da aldım. Böyle işte. Ya kusura bakmayın, enerjim düştü ama ne yapayım yani, ben üçüncü deneme ve yani çok güzeldi. Heyecanlıyım. Güzel güzel çekiyorduk, mahvetti. Çok şey, sinir oldum. Evet, şöyle bir saç spreyi arkadaşlar. Niye bunun 5 numarasını aldıysam o da tartışılır. Kazık gibi yapmaya hiç gerek yok saçları da. İşte ambalaj mavi olunca biraz çıktı biliyor musunuz? Watsons'ta da indirim vardı bu arada. Hala devam ediyor bu arada indirim saç ürünlerinde ki diğer ürünlerde de varmış ama ben de sadece saç zannettim, son 5 dakika kala ne bulduysam aldım çıktım. O tarzda ilerledim. Ama sonra öğrendim ki diğerlerinde de varmış orada bakarken. Şöyle bir saç yağı, sürekli kullanırım saç yağı. Markası önemli değil çünkü ben hiçbirinin işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü çok marka denedim ama no yani. Benim saçımda işe yaramıyor, o yüzden fark etmiyor. Saç yağı olsun yeter ki. Bir de saç köpüğü. Her zaman kullanırım. Bir de çift fazla saç kremi.
Önemli. Benim gibi saçları olanlar için. Bir de çift fazla bir fön sütümüz şöyle. Ah, çift fazla çift fazla neler almışsınız falan diyor böyle. Gereksiz de bunlar evde de var da neyse aldık işte, bu indirim var ya, ben tam indirim köpeğiyim, beni kandırıyorsunuz, gerçekten başarılı oluyorsunuz. Bir de şöyle seyahat boy sprey ki şu an en çok ihtiyacım olan şeyler seyahat boy ürünler. Sürekli git gellerim için oldu. Bir de şöyle bir kadın parfümüsü, bunu Erkom'u seçti kokusunu. Ben çünkü koku, güzel kokan her şeyi <laughs> kullanabildiğim için. Yeter ki hafif çiçeksi bir şey olsun ya da çok kadınsı bir koku olsun. Benim için yani idealdir yani. <laughs> Öyle onu seçti. Netten şöyle bir parfüm aldık. Bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Öperim. Öpenizi bay bay. Seviyorum. Cilt bakımı için video isterseniz yaparız. Seviyorum. Görüşürüz, bay bay. Umarım üçüncü olmuştur, yoksa ben <laughs> fena söyleyeceğim. Hadi bay bay. Maviyle kalın.